Ne diyorsunuz lan siz?
Yankılansın yani bu düğünde o Öztürk Bey.
Tabii tabii adımızı duyurmamız lazım, dostluğumuzu da duyurmamız lazım bu düğünle beraber.
Aynen öyle.
Hepinizden teker teker hesap soracağım ölürse, hepinizden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand'ın yeni bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde arkadaşlar Grand'da bakalım Baron'un en son silah deposunu soyduk. Bu bölümde bizi arayıp bakalım neler diyecek, eğer bizi fark ettiyse ortalık karışacak gibi. Ama fark etmediyse bugün Baron'un kızını istemeye gideceğiz. Daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan belirtmeyi, like atıp abone olmayı da unutmayın diyorum. Aileye katılmayı unutmayın. Bakın adam lazım. Olaylar büyümeye başladı. Sıkıntılı durumlara doğru gidiyoruz. O yüzden gelmeyi unutmayın diyorum. Daha fazla sizi bekletmek istemiyorum. Hadi direkt aksiyona, videoya geçelim.
Şimdi arkadaşlar çok basit bir yöntemle gösteriyorum sizlere. Direkt benim verdiğim linke tıklıyorsunuz. Aşağıda bırak kayıt olun. Aşağıdaki benim referans linkimle. Çünkü bizim ailemize katıldığınızda ekstra paralar yirmi beş bin dolar ya da otuz bin dolar yanlış bilmiyorsam para kazanıyorsunuz. Ve şimdi buradan start'a tıklıyoruz. G T A beş lisansınız var mı? Steam'inizde, Epic'inizde onu soruyor. Evet diyorsunuz. Buradan size ilk geldiğinizde İngiliz bir gösteriyor olacak bu şekilde. Sizin bunu benimle beraber oynayabilmeniz için İngiliz üç seçmeniz gerek. Sonra burada oyun içi yapmak istediğiniz ismi yazacak. Şimdi buraya mailim vesaire giriyorum. Şifrelerim vesaire giriyorum. Bu robot değilim onaylıyorsunuz. Registration'a basıyorsunuz, şifrelerinizi girip sonra kayıt oluyorsunuz direkt. Şimdi bundan sonraki süreçte download'a tıklıyorsunuz. Ben de inik olduğu için tıklamıyorum. Bu şekilde tıkladıktan sonra indiriyorsunuz. Sonraki kısma geçiyoruz. Girdikten sonra bu ekran gelecek. Bu ekranda sizin biraz önce açtığınız hesabınıza girmenizi isteyecek. Hemen giriyoruz. Şimdi burada karakter oluşturma ekranımız var. Burada istediğiniz bir zevkinize göre karakterinizi oluşturabilirsiniz. Ben şu anda karakterim olduğu için buraları next next deyip geçiyorum. Burada bilgilendirme yapmak için bir şey koymuşlar. Okey diyorsunuz, close diyorsunuz, tamam tamam diyorsunuz. Sonra arkadaşlar aileye nasıl katılacağız? E abi geldik buraya kadar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buradan ilk doğduğunuz yerden baştan alıyorum. Buradan
Talk to the stranger to start the storyline.
Lobby Exit'e tıklıyorsunuz. Buraya lobiye geliyorsunuz. Sonrasında buraya tıklıyorsunuz. Burada ilk çıkan sol üstteki tuşa basıyorsunuz. Bu abla diyorsunuz. Ben Haydar abimin ailesine katılacağım diyorsunuz. Search kısmına Özmez yazıyorsunuz. Hoş geldiniz. Sizlerle ailemizi daha iyi yerlere taşıyacağız diyoruz. Ve tıkladığınızdan katılıyorsunuz arkadaşlar. Burada size neler yapacağınızı ilk girdiğiniz için gösteriyor. Tamam diyorsunuz. Sonra buradan aileye katıldınız diyor. Bak gördünüz mü? Samed Özmen koruma diye gözüktü. Aileye katıldınız. Buradan aile evi için arkadaşlar. Burada bir ablamız var. Diyor ki ben diyor scooter alacağım diyor. Bana ver scooter'ı diyorsun. C T R L'ye basıyorsun. Tak motoru çalıştırıyorsun. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra telefona basıyorsunuz. Buradan konuma tıklıyorsunuz. Find my number diyorsunuz. dokuz yüz yetmiş üç yazıyorsunuz. Tak, bizim evi işaretliyor direkt. Bakın haritada da gözük. Çok uzak değil zaten. Motorla buraya gidiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar böyle konumu takip ederek eve geliyorsunuz. Bakın bizim evin konumu. O zaman hadi videoya geçelim. Lan beyler, bir miktar para indirdik. Günde bir para indirirsek işleri toparlıyoruz gibi. Ondan sonra böyle adamlara altımıza arabalar marabalar çekelim yavaştan.
A- Abi.
Toparlayalım halimizi. Zaten silahı da indirdik barondan. Şş, Kerem ne yaptın ya? Kerem nerelerdesin lan sen? O kadar ev değiştirdik, olay oldu, yoksun.
Valla ben bir Türkiye'ye gidip geldiydim tatile.
Ne işin var la Türkiye'de?
Benim Manavgat'ta bir arkadaş var.
<laughs> Eee?
Onun yanına biz otele gittiydim de tatile.
Eee, ya oğlum.
Vallahi ama güzel olmuş yeni ev ya.
Herkes de tatilde oğlum, neler geldi başımıza ya. Bir sürü zahiyat verdik, insan kaybettik gibi sen.
Allah Allah.
Abi e,
Şimdi bir de baronlar çıktı başımıza. Efendim.
böldüm ama baron aradı az önce. Acil görüşmemiz lazım dedi.
Niye? Niyeymiş?
Benim ev bilmiyorum bir olay silah milah dedi anlamadım. Çok acele acele anlattı adamı.
Biz bunun silah deposunu soyduk da Kerem.
Acil benim eve gelin dedi.
Olayları anlatacağım helikopterde. Çabuk o zaman hadi gidelim bakalım.
Ha,
Adam bizi şimdi roket atarla gelmesin evimize. Hiç uğraşamam. Biz başımızı boklardan kurtardık diyoruz. Yine başlıyor mevzular.
tamam.
Abi ben bununla geleceğim ya daha havadar.
Allah'ım yarabbim. O kadar helikopter kaldırıyoruz, adam bisikletle gidiyor. Allah Allah. Kerem bizi baron durduk yere çağırdı, tamam mı? Biz bütün kayıtları sildiydik zaten. Biliyorsun sen de vardın o zaman. F B I'dan.
Evet. Evet evet.
Artık temize çıkalım dedik. Abi baron çağırdı. Sen bizi çalışacaksın diyor. Çalışmazsan diyor biz seni diyor buradan sileriz diyor yani. Buna getiriyor lafı. Racon kesiyor. Biz de demez misin sen?
Allah Allah.
Gittik bunun silah deposunu soyduk. iki bin dört bin tane silaha indirdik cebe. Acımadık. Ama haberi yok.
Niye?
Gizlice yaptık gece. Şimdi muhtemelen ondan dolayı bize çağırıyor.
Allah ne ne delirmiştir ha.
Delirmiştir. Şimdi anlayacağız işte delirmemiş mi delirmemiş. Ne diyecek acaba? Biz ne alaka bir de hani, anladın mı? Anladı mı? Şimdi onu göreceğiz. Neyse.
Bakalım.
Çok hızlı geldik sanki. Yakınmış. Acaba niye? Niye? Gelin bak. Azıcık arkadan girdik. Hoş olmadı ama. Gelin ön kapıdan girelim de. Eren ne hızlı geldin lan?
Allah. Ya abi adamın biri geldi yok yol ver mol ver. Sataştı ya bana. Yoksa daha hızlı gelirdim de.
B M X'le.
Ha.
Yavaş yavaş.
Gelin gelin gelin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gelin oturun bakalım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Kızım sen kalk oradan şöyle bir mutfağa geç ilk önce. Seni çağıracağım ben.
Maskemizi çıkaralım, ayıp olmaz.
Oturun bakalım. Aynen bir zahmet.
Diyoruz lan. Evet.
Evet Samed Bey.
Dinliyorum.
İlk önce ben sorumu sorayım da ondan sonra mevzuya gireceğim. İyi düşündünüz mü?
Biz düşündük. Bir şartımız var.
Düşün.
Tek bir şartımız.
Şart sunuyorsun barona. Büyük cesaret.
Ama öyle para da pul değil.
Söyle bakalım.
Gönül işi.
Gönül işi mi?
Bizim Allah'ın emri. Bak çok hızlı giriyorum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle yeğenimiz brokoliye senin kızını istiyoruz.
Ne diyorsunuz lan siz?
Dostluk, dostluk, her şey başlangıcı dostluk.
Ha?
Aile olacağız Baron Bey, Öztürk Bey.
Senin, senin haberin var mı? Senin haberin var mı dün burada neler oldu?
Ne oldu?
Dün burada siz giderken benim depomu Soymuşlar. Aklımla alay eder gibi.
Kim soymuşlar?
Ben Baron Öztürk'üm ulan. Bu Los Santos'u onların başına yıkacağım.
Bakın.
Benim depomdan, benim evimden silah çalmak neymiş, benim aklımla oynamak neymiş onlara göstereceğim.
Şu adamları görüyor musun?
Görüyorum.
Bu adamlar o tarz işleri yapanların hepsini avucunun içi gibi nerede olduğunu bulur çıkarır. Bak şu Joseph'i görüyor musun? Bu adam yaklaşık dört yıl dağda komando gibi çete kovaladı.
Evet, görüyorum. Elbisesinden de belli.
Belli. Sakal bıraktı adam. Yaşlandı.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Sence kaç yaşındadır Baron? Yani bir tahmin edin.
Hani böyle bir kırk beş gösteriyor herhalde.
yirmi beş yaşında.
elli. Öyle mi? kırk beş elli gösteriyor halbuki.
Biz biz adamlarımızı bu işler için bugünlere getirdik.
Boya zannet.
Siz bizim bu güzel, mutluluk verici şartımızı, şart demeyelim, ricamızı, saygısızlık olmasın, kabul ederseniz şahsen biz de o adamları bulmaktan mutluluk duyarız. Hiç adı adımızı duyurmuş oluruz yani onları indirip.
Nerede şimdi sizin bu?
Hiç sorun yok.
Şimdi bu brokoli hangisi oluyor brokoli? Bu mu?
Zaten kızınızla tanışıyorlar, konuşuyorlarmış uzun zamandır ya.
Kızım, kızım buraya gel.
Sizin haberiniz çaktırma.
Kızım buraya gel.
Lan Eren brokoli dilini mi yuttu? Ben nerede?
Kızım, kızım sen bunu nereden tanıyorsun?
Ay.
Ne diyor bunlar?
Brokoli dilini mi yuttu?
Abi vallahi sabah heyecandan bir beraber işte takım elbise yuttu verdi ya.
Allah
Sabahtan
Ne oluyor?
Allah.
Ne oluyor? Bu niye konuşmuyor?
Dilini yutmuş sabah.
konuşmuyor sabahtan beri.
He, heyecandan.
Nasıl dilini yutmuş?
Heyecandan.
İstemeye gideceğiz dedik de sabah konuşamamış, bir anda kekelemeye başlamış. Konuş bakayım bir. Konuşabiliyor musun?
İçine, içine anasım da gelmedi ama.
Bak gördün mü?
Ne olmuş lan?
Heyecandan dilini yuttu sabah.
Sen ne yaşadın oğlum? Sen bu kadar mı sevdin bu kızı? Anlamadım ben. Tamam tamam, çok zorlama.
O kadar işte.
Çok zorlama tamam. Kızım ne diyor bunlar? Ne diyor? Sen bir anlat bakalım. Hele bir anlat. Nedir bu brokoli filan?
Baba biz gördük, birbirimizi sevdik. Bizim önümüze geçemezsin.
Benim niye bundan haberim yok?
Ya gördün mü?
Benim niye bundan haberim yok? Ben her yere geçerim. Sen onu bırak da benim bundan niye haberim yok?
Öztürk Bey, çocukları üzmeyin lütfen.
Söyle.
Ben e, ricamdır size. Biz tabii size karşı bir şey diyemeyiz.
Senin
Güzel dostluğumuzun başlangıcı böyle olsun istemez misiniz ama?
isterim ama şimdi senin ricanı da kırmayacağım. Ama ilk önce bilmek istiyorum.
Bugün akşamına bile bulur getiririm ben o adamları. Siz rahat olun.
Ben o adamları bulacağım. Onu zaten siz bana orada yardımcı olacaksınız bulmamda. Bu yüzden oraya, bu yüzden buraya çağırdım.
Tabii olacağız ya. Kabul ediyoruz sonuçta.
O zaman kızım istiyor musun?
Evet baba.
Ben
Ver, ver gitsin ya.
hadi o zaman al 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 sizin olsun. Hadi al elimi öp elimi gel.
Kral adam ya.
Gel.
Öp çabuk. Tamam tamam. Sakin ol, sakin ol.
Hadi verdim gitti, hadi verdim.
Brokoli sakin.
Verdim gitti. Sakin ol oğlum, beni yalama yalama.
Buradan o zaman hemen bir nikah memuruna şeye gidelim.
Hele sen bir buraya gelsene.
Ben ayarladım ya.
Ben damatla, damatla el sıkıştım da seninle de sıkışayım şöyle gel bakayım.
Abi dünür olduk.
Dünür sayılırız Baron Öztürk Bey.
Dünür oldu. Babası mıydın sen bunun şimdi?
Yok, gariban çocuk. Aldık yanımıza. Anlarsınız Bey.
Eyvallah o zaman. Hemen şimdi nikah mı kıyacaksın?
Abisiyiz yani.
Öyle mi? Öyle mi? Tamam. Hemen nikah düğün mü olacak?
Nikah kıyalım ya. Düğün şimdi değil, nikah kıyacağız sadece.
Tamam nikah kıyalım, laf söz olmasın. Düğünü de sonra organize edelim.
Aynen öyle. Düğünü sizin aileniz, bizim dostlarımızla büyük bir düğün.
Organize edelim.
Şehir yankılansın yani bu düğünle Öztürk Bey.
Tabii tabii adımızı duyurmamız lazım. Dostluğumuzu da duyurmamız lazım bu düğünle beraber.
Aynen öyle. Bizim amacımız bu zaten.
Doğru.
Gücümüzü görsünler. Bir daha da ne deponuzu ne de size hiçbir şekilde dokunamasınlar.
Samet, buradan sana bir şey diyeceğim.
Hey. Tabii.
Şimdi sen iyi birine benziyorsun. Sevdim seni.
Eyvallah.
İnşallah bir yamuğun yoktur bana karşı.
Yamuğumuz olsa buraya gelip konuşmam Öztürk Bey. Ben de gelirim deponuzu soyarım yani.
Yok. Ya
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Biraz şakayla karışık ama.
tabii şakayla karışık da bu tür şakalar hoşuma gitmiyor şimdi. Bu çerez gibi silah kayboldu benden.
Bak
Çok zoruma gitmedi. Lakin benim aklımla oynadılar biliyor musun?
sizin koltuğunuzu, koltuğunuzu sarsacak bir durum.
O yüzden ben onlara hadlerini bildireceğim.
Size hiçbir şekilde paranızı sarsmaz ama koltuğunuzu sarsar. Biz de bunun önünüze, önüne geçeceğiz. Bu kadar insan, tecrübeli kişi, çocuk.
İtibarın, itibarın zedelendi.
Rahat olun siz.
Evet.
Hepimiz toparlarız.
İyi, yamuğun olmaz inşallah. Hadi gidelim o zaman.
Olmaz olmaz, merak etmeyin.
Ee,
Neredeyse artık.
Gidelim gidelim.
abi
Efendim.
Kızım yürü üstünü düzelt de yürü yürü gidelim yürü.
ben sabah sabah ayarladım böyle
Sen, sonra görüşeceğiz biz seninle.
Ayarladın.
bir alan.
Ya için nikah yeri vardı geçen biz e, rahmetliyi evlendirdiğimiz.
Hasan! Gel gel.
Abi orası
Tamam sen götür bakalım.
Hasan bizim bir helikopter mi vardı? Ne vardı? Gidelim onunla ya.
Bizim var. Öztürk Bey buyurun atlayın istiyorsanız.
Ne var mı?
Bizim helikopter var.
Hasan, Hasan'ı da mı alalım?
olur abi.
Hasan'ı da alalım ya. Gel.
Yer yok Hasan'a.
Hasan sen bunlarla gel o zaman Hasan.
Arabayla gelsin onlar. Siz gelin buyurun.
Bak sana güveniyorum, Hasan'ı burada bırakıyorum ha.
Rahat olun, rahat olun. Anlaşmanın da bir nedeni. Yakında anlarsın. Tamam mı? Bekle.
Biraz fark ettim zaten.
Bekle, bekle. Hepsini baron güden.
Ya abi.
Neyse. Öztürk Bey, nasıl buldunuz helikopterimizi?
Ne fısır fısır konuşuyorsunuz bakıyorum. İyi iyi.
Ya co-pilot da o.
Dikkatli sür.
Ön taraftaki direksiyonu düzgün tut, düşürme bizi dedim.
He, anladım anladım.
Uyarı geçtim ona. Şimdi ne olur ne olmaz. Bize bir şey olur Allah korusun.
Tabii ya dikkatli sür.
Aynen.
Sonra bir de bunun arkası var. Baron Öztürk'e ne oldu diye soyunuzu sopunuzu sorgularlar.
Aynen öyle biz. Vallahi. Burası mı lan? Burada mı kıyacağız Eren?
Ya burada yukarıda ya.
Niye böyle bir yerde kılma, kıydı, kıyıyoruz? Bir köşe.
Abi ilkel o şey bizim hası mahalleler var ya, ilkel, ilkel bir yer olsun.
Ha, haberleri olmasın diyorsun ya.
Aynen. Çok da görenler bulam.
Umarım olmaz. Olmaz olmaz. Burada kim görecek edecek ya.
Ya mezarlık ya. Burada mezarlığa gelen bile yok.
Öztürk Bey, e, ne olur ne olmaz diye böyle bir yer seçtik. Mutlu günümüzde bizi üzmesinler diye.
Sen bu doğru da helikopteri bir sağlam indir de bugünümüzde ölmeyelim.
Yok yok, rahat ol sen. Öztürk Bey biz.
O değil de Orhan Baron'la Yol boyunca yemek yedi arkada.
Ha. Orhan Bey beğendiniz mi helikopterin yemeklerini?
Tabii tabii tabii. Helikopterinizdeki konfor hiçbir yerde yok maşallah.
Her zaman siz alır götürürsünüz, merak etmeyin.
Merhaba.
Silahın var değil mi? Olur ne olmaz, bir şey olursa müdahale et.
Var var.
Rafa belli olmuyor.
Hasan!
Sıkıntı yok.
Hasan yanımdadır Hasan.
Sizin adamlar herhalde siz e, şeye göndermişsiniz eğitime, hiç yok ortalıkta. Siz çok kalabalıkmışsınız normalde.
Ben her daim korunurum, sen merak etme.
Tamam o zaman. Tabii yani ondan şüphemiz yok.
Gözler her daim.
Nikah memuru kim olacak? Orhan Bey siz kıyın nikahı. Sizin vardır öyle yetkileriniz ya.
Şimdi yani kızımı verdim. Şöyle kolayca verdim gitti. Daha işleriniz bitmiyor değil mi?
Yani
Aslında böyle vermem çok ayıp normalde.
yani evet haklısınız ama önemli şeyler bunlar. Ya sevmişler birbirlerini şimdi gençleri üzmeye gerek var mı ya?
Samet kardeşim sevmişler birbirlerini anladım da benim de bir raconum var.
Öztürk Bey.
Benim de bir kitabım var. Anlatabiliyor muyum? Bir kuralım var.
Yanlış kişiye vermediniz. Çok rahat olun. Bize güvenin.
Umarım. Göreceğiz. Göreceğiz. E o zaman ben kıyayım.
Rahat olun.
Ne yapayım? Ben kıyayım. Hadi.
Gıyın gıyın
Abi
Geç bakayım.
buyurun. Şahit, brokolinin şahidi Eren.
feci.
Geç.
Kızımın şahidi de Hasan olsun. Hasan geç Hasan.
Acele oldu ama yapacak yok gülüm valla diyorsun. Ee, Arana çok acele oldu ya.
Şahitler yerinizi alın. Şahit nerede Hasan? Hasan kızımın şahidi olacaksın. Şu tarafa geçer misin?
Hasan. Ula Hasan.
O zaman başlayalım mı?
Evet buyurun. Öztürk Bey sizdeyiz.
Evet.
Şahitlerimiz de geldiğine göre başlayabiliriz.
Bu iki, bu iki gencimiz birbirlerini sevmişler, görmüşler. Şimdi de evlenmek için biz büyüklere başvurmuşlar. Bizim üzerimize düşen de tabii ki aralarına girmemek, kavuşmalarına engel olmamaktır. Şimdi şahitler huzurunda soruyorum. Ahmetoğlu Brokoli, Orhan kızı Nesrin'i karılığa kabul ediyor musun?
E, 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 evet, evet.
Eşliye eşliye. Lan! Ne oluyor?
Lan!
Lan ne oluyor?
Ne oluyor?
Lan lan!
Ne oluyor?
Adam, adam tarıyor. Vurun şunu.
Hasan, Hasan, Cepal, Hasan!
Vurun şunu, vurun vurun vurun.
Kızım saklan.
Lan ne oluyor? Öztürk Bey iyi misiniz?
Lan kızım, kızımı vurdular.
Abi
Lan ne oldu çocuğu?
Hasan,
Ambulans çağırın, acil bir şey yapın. Lan şerefsiz.
arıyorum ara.
kızım, kızımı vurdular.
Öztürk Bey bunlar onlar.
Ulan Hasan nasıl koruyorsun Hasan? Kızım.
Lan bu brokoli.
Kim bunları yapan? Kim bunları yapan?
Oğlum çabuk ambulans çağırın, bir şey yapın. Bunlar o sizin deponuzu basanlar muhtemelen. Ay bunlar onlar.
Ambulans değil, hastaneye direkt buraya götürün.
Abi
Acil arayın, bir şey yapın çabuk.
Kızım, kızım,
aradım ambulans geliyor kardeş.
Allah'ım ya Rabbim sabır ver ya.
kızım. Hasan bir şeyler yap. Hasan senden sonra görüşeceğim.
Etrafı ara Joseph. Joseph sen de etraf.
Abi her yere haber verdim dostu aileler. Şimdi ölmesin yeter ki.
Kızım, yavrum, kızım mürüvvetini göremedim.
Acil hastaneye kaldırın ikisini de.
Aa ambulans gelmiyor ya.
Ölme.
Bu kan yerde kalmayacak.
Nerede bu?
Sakın ölme.
Lan oğlum ambulans ambulans bir şey çağırın acil ya.
Ölürse Hepinizden teker teker hesap soracağım ölürse. Hepinizden.
Öztürk Bey, şu an biz ne yapıyoruz? Bizim de kardeşimiz vuruldu. Ne anlatıyorsunuz ya?
Ben de çözemiyorum bu meseleyi. Düğün dediniz, helikoptere bindirdiniz, bir yere götürdünüz.
Dalga mı geçiyorsunuz? Kardeşimiz vuruldu diyoruz, siz bana ne diyorsunuz ya?
Anlamadım. Benim kızım vuruldu, kızım.
Abi ben gidiyorum ya arabayla ç- hastaneden birilerini getireceğim.
Çabuk götür.
Ambulansa
Benim kızım var, zor
Çabuk.
gerek falan yok.
vuruldu.
Çabuk. Helikopterle götürelim. Ne işe duruyor bu helikopter? Yürüyün. Öztürk Bey aldınız mı?
Bir şey diyeceğim askeri.
Aldınız mı? Arkadalar değil mi?
Aldım, aldım, aldım. Çabuk sür, çabuk.
Hastaneye geçiyoruz. Herkes oraya gelsin.
Hemen.
Alo telsizden konuşuyorum abi.
Acil. Dinliyorum.
Ee,
Kızımın durumunu bilmiyorum. Aynen.
Tamir kiti var mı?
bende var, neredesin?
Helikopter geliyor mu hastaneye? Kara duman atıyor.
Yosef uç uç uç.
Eyvah!
Ne oluyor? Yani bu olay...
Az daha gitsin, az daha gitsin.
Az kaldı, dayan. A- Hazır mısın?
Tamam ya geldik, bir şey yok.
Eren! Gitti. Atıyor arada motor. Az kaldı hadi. Bir anda indi.
Atlayın, atlayın, atlayın.
Durun ben...
Kızım, kızım alın.
Eyvah, uyarı veriyor, uyarı veriyor. Çabuk tamir et. Eren dışarı gel.
Götürün sedyeleri.
Geliyorum.
Çabuk gelin, çabuk gelin. Nerede, nerede bunlar ya? Lan çekil. Gerizekalı herif.
Bilemiyorum. Koşun, koşun, koşun.
Çabuk gelin, çabuk.
Kızım, yavrum.
Oğlum nasıl bir tezgaha düştük? Kerem ne oluyor?
Anlamıyorum ben.
Allah, kim ki o?
Tezgah kuracakken tezgaha mı düştük?
Kızım.
Hangi oda? Bu oda mı?
Burada koruma.
Oğlum biz aklım ermiyor ya. Ne oluyor ya?
Samet ne olacak Samet?
Ben ne bileyim. Bulacağız şu adamları işte.
Bulacağız, bulacağız. Kızıma kurşun sıkmak neymiş?
Zaten kaç ka- son zamanda kaç tane insan kaybettik biz.
Ortak ol.
Yeter artık ya.
Beraber iş yapacağım adamın kardeşine sıkmak neymiş ben onlara göstereceğim.
Kan yerde kalmayacak. Hem
Kalmayacak.
Efendim.
derken daha mı geldi?
Vallahi ya.
Hasan, sen bu işte bu iş ne ayak?
Bizi tezgaha getirdi.
Hasan sen de bu dilsizliğini çözemedim gitti Hasan. Ama iyi böyle sırlar kalıyor sende.
Joseph, tanıyor musun onu?
İlk defa gördüm abi.
Bir defa mı?
Araştıracağım abi.
Joseph bunları bul bana. Bunları bana bul.
Halledeceğim abi.
Acilen bulmamız lazım.
Bunları bana bul. Yoksa bu şehri bombardımana atarım bak.
Neyse burada durmamız da güvenli değil aslında. Yavaştan buradan çıkalım. İki kişi bırakalım buraya.
Kızı. Hasan, Hasan burada mı kalsa?
Burada kalırsak burası da hedef olacak çocuklara.
Hasan da mı kalsa burada acaba kızım?
Bence Hasan burada kalsın.
Kızım.
Ben de bir kişi bırakacağım buraya.
Hasan sen burada kal. Hasan burada kal.
Bu da bizim koruma zaten. Gördün mü? Sen bu da.
Aynen. Aynen aynen gördüm gördüm.
O da burada beklesin.
Çıkalım biz. Hasan bir şey olursa telefon et Hasan.
Abi geldim.
Burada durursak bunlara açık hedef olmayalım. Eren.
Haber var mı? Ben iki dakika su almaya gittim. Çok fena.
Ameliyata aldılar.
Na- Nasıl?
Ameliyata aldılar şimdi. Burada durmamız tehlikeli.
Ya inşallah iyi olur.
Çıkın çıkın hayır.
Bunların sağlığı için tehlikeli. Burada durduğumuzda adamları buraya çekeceğiz.
Abi
Üç kişi bıraktık.
o adamlar benim kardeşimi öldürdü ya. Hepsinden intikamını alacağım.
Daha ölmedi. Dur bakalım.
Ölmediler.
Yaraladı. Yani
Ölmediler.
Ölmeyecekler. İnşallah hiçbir şey olmayacak.
Evet.
Merak etme. Ama o kan yerde kalmayacak.
Abi zaten
Öztürk duydunuz mu Öztürk Bey?
adam
Duydum, duydum. Tabii ki kalmayacak. Bu kanı yerde kayır, kanılır mı? Sen ne diyorsun?
abi e, adamlar eğitimdeydi ya.
Hı. Evet.
Hepsini eğitimden çıkardım o adamları bulması için yönlendirdim.
Çıkar artık zaten. Ne zaman bir olay olsa bu adamlar eğitimde ya. Ben anlayamadım arkadaş. Bizim adamımız var diye güveniyoruz.
Abi ne yapalım silah tutmayı bilmiyorlar.
Bir tane insanoğlu yok şurada.
Binelim, binelim.
Kerem bin. Öztürk Bey bu araba e, zırhlı aracımız. Şimdi biz oraya zaten bizden adam bıraktık, sizden de adam bıraktık. Haber bekleyeceğiz. Şu an bizim orada
Bekleyeceğiz. Beklerken ama boş durmayacağız.
bizim malikanenize mi gidelim? Plan yapmamız lazım.
En iyisi, en iyisi oraya, oraya gidelim. Oraya gidelim.
Güvenli değil mi? Bir problem olmaz.
Güvenli, güvenli, güvenli.
Bizim bu olayı nasıl çözeceğiz Eren? Joseph ne yapacağız oğlum?
Abi yani araştırmaya aldım hepsini şu an elimizden sadece gelen şey beklemek.
Beklerken durmayacağız.
Bekle bekle nereye kadar?
Haber beklerken durmayacağız. Biz de araştıracağız.
Zaten bizzat ilgileneceğim. Benim kardeşim olayın için.
Bu pembe forma giyenler kimlermiş onu öğrenin. Ha pembe bisiklet. Hadi senin Eren'in mesaj mı vermeye çalışıyorlar diye düşünüyorum.
Benim benim.
Her an her şey olabilir. Ben böyle kahpelik görmedim.
Ben de görmedim. Eren iki dakika bir gelsene.
Geçin içeri girin.
Tuvalet neredeydi Öztürk Bey?
Tuvalet şöyle yukarı çıkacaksın sağda.
Orada sağda tam.
Evet.
Diyorum.
Tezgaha gidelim derken tezgaha mı geldik? Bunlar kim lan? Tanıyor musun?
Allah ne bileyim ya. Ben de ilk defa gördüm.
Bizim böyle bir asmımız yoktu. Bizim asımlarımız öyle gay gü şeyler giymez. Yani değişik renkler giymez.
Vallahi.
Bizi vuran adamlar siyah giyiniyor, takım elbise giyiniyor. Yani ben anlamadım. Başka bir hasım mı edindik haberimiz olmadan yine?
Bu ba- Vallahi biz bu baronu kaldıracaktık. Az daha bizi kaldırıyorlardı.
Lan Eren, kim bunlar?
Efendim abi.
Sen de mi tanımıyorsun yoksa Öztürk'ün yanındayız diye mi taklit yapıyorsun?
Ben tanımıyorum da onlar bir Leo Family'nin yeni varyantları. Hani onlar da böyle değişiniyordu kırmızılı.
Doğru. Mantık.
Onu araştırıyorum şu an. Ondan sonra onlarla kim geçti? Yani hepsine tek tek bakıyorum.
Bulmamız gerek. İntikam almamız gerekli. Kimse hadlerini bildirip yerde kalmaması gerek. Duydunuz mu? Beyler bu iş çok ciddi artık.
Aynen öyle.
Bak taklaya geldik. Yeni bir defter açtık. Baronu arkamıza aldık derken baron bizi taklaya getiriyordu ya. Hiç hoş değil. Brokoli vuruldu daha hastanede adam. Yanına bile gidemiyoruz. Halimize bakın. Durumlar çok vahim beyler. Çok vahim.
Allah doğru.
Gelin.
Abi adamlar içinden geliyor. Hani yaklaş yarına falan burada olurlar.
Hı? Joseph haber gelirse hemen bizi uyandır valla. Bak tamam mı?
Ama
Az kaldı abi bulacağım.
Tetikte olalım.
Joseph'le Joseph'le bizde o iş.
Öztürk Bey.
Samed, Samed. Hayattaki tek değerlimi vurdular Samed.
Kaç şüphelendiğimiz isimler var. Gerekirse tüm isimleri yakarız şüphelendiğimiz.
Siz şu
O kan yerde kalmayacak. Kardeşimiz ve kızınızın.
tabii tek değerlimdi.
Kalmaması gerekli.
Hazinem. Vurdular kızımı.
Of ne yapacağız bilmiyorum.
Ama hesabını soracağım.
Silah deposu bir.
Soracağım hesabını.
Bu olay iki. Yeter.
Aynen, aynen, aynen.
Yeter. Sizin yanınızda bulunan...
Bu suikast size bitti.
Sırf sizin yanınızdayız diye benim kardeşlerim, sizin kızınız demeli. Anladınız mı?
İlk önce, ilk önce dediğin gibi silah deposu, şimdi suikast. Ne oluyor? Kim bunlar?
Bu iş normal değil.
A-
Değil, tabii ki değil.
Biz boktan kurtulacağız diye uğraşıyoruz. Başımızı boka tekrar sokuyorlar. Acaba kim bunlar? Bunlar muhtemelen dediğin gibi Leo Family'nin yeni varyantı.
Abi ya ben adamlara
Bunlar yeni yetme belliydi tip.
Ah, bilemiyorum. Beynim durdu, kafam durdu.
abi,
Kafam durdu, bilemiyorum.
Silahları hazırlayalım. Deprem mi oldu?
abi aynen abi ben adamlara
Allah deprem oldu sanırım.
Sallandı mı? Bir
Acil
güvenmiyorum ya.
şey oldu.
hazırlanalım. Öztürk Bey, o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Biz haber beklerken bir yandan da sizin listelerinize bakalım. Eski aileler, çeteler, küçük isimler demeden hepsini çıkartın efendim.
Abi e, ben adamlara güvenmiyorum ya.
Tabii. Tabii.
Bir ne olur ne olmaz hastaneye git.
Kıyafetleri değiştir de git. Böyle gitme.
Tamam tamam arabada var zaten.
Anlamasınlar. Tamam hadi.
Joseph de benimle gelsin abi.
Tedbirli olun, tedbirli olun, dikkatli olun.
Joseph senle gelmesin. Burada tek kalmayalım.
Bak.
O zaman tamam.
Orada adam var en azından. Burada biz yalnız kalacağız. Orhan Bey, vardır sizin böyle bir listeniz.
Aynen Joseph sen dur sağlam. Çıkaracağım sana vereceğim, çıkaracağım sana vereceğim. Gerekli kişilerle de telefonlaşacağım.
Sizin bana tek desteğiniz, manevi desteğiniz, kontaklarınız.
Size gerekli kişileri ver.
Bana bunlar lazım. Bana bilgi lazım.
Hepsini, hepsini, hepsini senin hizmetine sunacağım.
Ben de bulayım ki. Belirli bir yaşa gelmişsiniz, görmüşsünüz.
Benim bir telefonum çalıyor hemen.
Sen
Liste neredeydi bu arada?
Evet,
Getirebilir misiniz?
şey getirin.
Joseph'le birlikte bakmaya başlayalım hemen.
evet, acil hastane
Ne oluyor lan? Ne hastanesi?
haber geldi.
Ne haberi geldi lan?
Ne oluyor?
No motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.